Merhaba arkadaşlar. Artık fizibilite etütlerimizde finansal e, analizlere geldik. Finansal analizlerin nasıl yapılması gerektiğini, işte altyapı dosyalarının neler olması gerektiğini, nasıl verilerin temin edilerek bu e, finansal analizlerin yapılması gerektiğini anlattık. Verilerinizin özellikle e, sabit yatırımlar, yıllık gelirler, giderler gibi bir takım verilerin e, doğru veriler olması gerekiyor. Satış fiyatlarının, maliyetlerin doğru hesaplanması gerekiyor. Eğer buralarda bir hata yaparsanız e, geri dönmeniz gerekiyor. Çünkü oradaki data dosyalarını kullanarak analizler yapıyorsunuz bildiğiniz gibi. Eğer o data dosyalarında herhangi bir hata olursa e, yapacağınız değerlendirmeler, finansal analiz değerlendirmeler yanlış olur. Bu nedenle e, data dosyalarınızın sağlam verilerden oluşması gerekiyor. Satış fiyatlarının, alış fiyatlarının, vadelerin, e, girdi temininin, e, çıktıların satışının da doğru e, verilere dayanması gerekiyor. Gerçek verilere dayanması gerekiyor. Aksi takdirde e, elde ettiğiniz değerlemeler, değerlendirmeler e, doğru sonuçlar vermez. Şimdi finansal analizlerde projelerin değerlendirilmesinde iki tür, iki temel mantıkla değerleme yapıldığını söylemiştik. İki temel mantık. Bir tanesi bugünkü parayla geleceğe yönelik bir değerleme yap- yapılması. İkinci mantık ise paranın zaman değeri dikkate alınarak değerleme yapılması. Şimdi paranın zaman değeri diye bir kavram var. E, bugünkü reel, bakın reel, faizsiz, bilmem şusuz busuz, enflasyondan alınmış reel parayla iki sene sonraki, bir sene sonraki, beş sene sonraki reel paranın birbirine eşit olmadığı varsayılmaktadır. Ki e, faiz mantığının çıkış noktası da burasıdır. Yani bugünkü bir liranın, reel bir liranın bir sonraki, sonraki e, sene sonraki reel bir liraya eşit olup olmadığı tartışması vardır. Eşit midir? E, bazıları eşit diyebilir ama bu bugünkü para, gelecekteki para aynı düzeyde e, para olmuş olsa bile e, bir yıl sonraki süreç olduğu için, gelecek belirsiz olduğu için, o belirsizlikte risk içerdiği için o riskin karşılığı olarak bir miktar faiz e, doğrudur e, denmektedir. İşte buna e, paranın fa- faizin çıkış noktası ve paranın zaman değeri denmektedir. Şimdi paranın zaman değerini dikkate almadan yapılan değerlemeler, yani bugünkü parayla on beş yıl sonraki parayı da eşit gören, aynı statüde gören değerlemeye biz statik yöntemler diyorduk. Bunlar hiçbir şekilde paranın da zaman değerini dikkate almıyor. Bugünkü parayla işte on beş sene sonraki, yirmi sene sonraki, üç sene sonraki, beş sene sonraki paraları da aynı değerde görmektedir. Buna paranın zaman değeri göz önüne alınmıyor. E, bu yöntemleri görmüştük. Geri ödeme süresi yöntemi, rantabilite yöntemiydi. Şimdi paranın zaman değerini dikkate alarak e, değerleme yapan yöntemlerde dinamik yöntemlerdi. E, bu dinamik yöntemlerin ortak özellikleri e, paranın e, geçmişteki geçmişteki parayı bütün paraları bugünkü reel paraya döndürmesi. Faiz değil, dikkatinizi çekerim burada. Yani reel bir paraya döndürülmesi. Hepsini aynı düzeye getirilmesi. Zaten değerleme yaparken e, bütün hepsini, bütün değerleri tek bir para cinsine ve tek bir zamana e, getirmeniz gerekiyor. Bugünkü satış fiyatı, varsayalım ki elmanın satış fiyatını iki buçuk lira yaptınız. on beş sene sonraki elmanın satış fiyatı da iki buçuk lira. Bakın bunu demiyorum. Her ikisinde de aynı değeri kullanıyorsunuz. Ama dinamik yöntemlerde o e, üç sene sonraki e, paranın zaman değerini e, koyarak parayı ne yapıyorsunuz? Bugünkü değere getiriyorsunuz. Dolayısıyla üç sene sonraki iki buçuk lira e, daha reel olarak iki buçuk lira bugünkü iki buçuk lirayla e, aynı düzeye gelmiyor. Bu nedenle dinamik yöntemlerin burada bir e, ayrıştığı nokta var. Değilse hepsinde aynı e, cinsten parayı bugünkü değeri kullanıyorsunuz. Bugünkü satış fiyatını, bugünkü alış fiyatını, bugünkü satış koşullarını, bugünkü alış koşullarını kullanıyorsunuz. Oysa sizler de biliyorsunuz ki her iki yöntemde hangi değerleme yaparsanız yapın, e, gelecekte bir takım değişiklikler söz konusu olabiliyor. Gelecek farklılık oluyor mu? Oluyor. E, bu nedenle e, reelde değerleme e, yapmak için e, dinamik yöntemler kullanıyoruz. Reel e, dinamik yöntemlerinin e, de paranın zaman değeri dikkate alınıyor. Paranın zaman değeri dikkate alındığı için e, burada bir lirayı, bugünkü bir lirayı, reel bir lirayı geçmişteki bir liraları bugünkü bir lira e, düzeyine getiriyoruz. Bugünkü bir lira düzeyine getirebilmemiz için de e, bir e, paranın e, bir liranın bugünkü değeri diye e, kitabımızda bir tablo var. Bakın e, T L'nin bileşik değer tablosu çeşitli iskonto oranlarında, örneğin yüzde bir iskonto, yüzde iki iskonto, yüzde beş iskonto, nasıl bir iskonto oranında değerleme yapacaksak bir iskonto ederek parayı e, getirebiliyoruz, bugüne getirebiliyoruz. E, bunun için T L'nin şimdiki değer tablosu, varsayalım ki yüzde beşlik bir iskonto oranında, yani bugünkü e, bir liranın bir sene sonraki bir liradan yüzde beş daha pahalı olduğunu ya da geçmişteki e, bir sene e, sonraki, yani gelecekteki bir, e, bir liranın bugünkü paraya göre yüzde beş daha düşük olduğu varsayımından hareketle bir tablomuz var. Örneğin birinci yılda yüzde beş iskonto uygularsak, iskonto uyguluyoruz buraya dikkat ederseniz, e, sıfır virgül dokuz yüz elli iki lira, ikinci yılda sıfır virgül dokuz yüz yedi lira, üçüncü yılda sıfır virgül sekiz yüz altmış dört lira yüzde beş iskontoyla. yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç, yüzde dört. Bunun hesaplaması çok kolay arkadaşlar. bir bölü bir artı R üzeri N tablosundan, e, formülünden e, paranın e, geç, gelecekteki parayı, parayı bugünkü değere getiriyoruz. bir bölü bir artı R parantez içinde üzeri N. Yani hangi yılsa kaç yılsa R de iskonto oranı sıfır virgül sıfır beş, yüzde beş iskontoysa buna göre buradan hesaplayarak bir e, tabloyu siz de oluşturabilirsiniz. İskonto tablosuna göre parayı, gelecekteki parayı e, bugünkü değere indirirsiniz. Bugünkü değere indirdikten sonra da hesaplamaları rahatlıkla yapabilirsiniz. Dinamik yöntemlerde kullanılan dört tane yöntem var. Bunlardan bir tanesi net şimdiki değer yöntemi. İkincisi fayda masraf e, oranı yöntemi. Faydayla masrafı oranlıyoruz. E, üçüncüsü iç karlılık oranı yöntemi. Dördüncüsü de yıllık eşdeğer masraf oranı yöntemi olmak üzere dört temel e, dinamik yöntemli, yöntemden bahsedebiliriz. Net şimdiki değer yöntemi, paranın zaman değerini göz önünde bulunduran, yatırım projelerinin müteşebbis açısından değerlendirilmesine olanaklı kılan dinamik bir değerleme yöntemidir. Bu yöntemde yatırımın her yıl sağlayacağı nakit girişler belirli bir iskonto oranı üzerinden indirgenerek toplanır ve şimdiki değerleri bulunur. Hani e, gelirler tablosu yapıyordunuz ya, yıllık gelirler tablosu. Yıllık e, tahmini gelirler tablosunu e, iskonto oranından hesap ettiğiniz o e, işte tablo değeri var. Siz kendiniz de hesap edebilirsiniz. bir bölü e, parantez içinde bir artı R üzeri N üzerinden iskontoları hesap edebilirsiniz. Siz de iskonto hesap ederek o iskonto oranıyla e, gelecek yıl, ondan sonraki yıl, her yılın iskonto oranıyla o yıldaki geliri çarparak iskonto edilmiş bugünkü değerleri bulursunuz. Bakın net şimdiki değer diyoruz. Yani beş yıl sonra gelecek geliri de net şimdiki değer yöntemine göre bulursunuz. Aynı şekilde bunu e, giderler için de yapabilirsiniz. E, net şimdiki değer yöntemine göre, yani önemli olan iskonto oranını bulmak. İskonto oranını hesapladıktan sonra rahatlıkla iskonto oranıyla gelirleri ve giderleri çarparak e, indirgenmiş e, değerler bulursunuz. Buna göre yapılacak yatırım harcamalarının da belirli bir iskonto üzerinden indirgenmesi gerekiyor. Yatırımları da indirgemeniz gerekiyor. Her şeyi, yani bütün değerleri e, iskonto oranları üzerinden hesaplarsınız. Bugünkü değerlerini bulursunuz. E, yatırım gelirlerinin şimdiki değerini yatırım harcamalarının şimdiki değerinden çıkarırsınız. Aradaki fark pozitifse, yani yıllık e, gelirlerimiz, yıllık giderlerimiz yıllar itibariyle üçüncü, beşinci, sekizinci gelirler ve giderler topluyoruz. En sonunda e, bir e, yıllık e, gelirler buluyoruz. Bugünkü değerde yıllık eşdeğer gelirler, bugünkü değerde yıllık eşdeğer giderler buluyoruz. Birbirinden e, çıkarıyoruz. Aradaki fark pozitifse, yani gelirlerimiz giderlerimizden daha fazla ise projemizin kabul edilebileceğini o iskonto oranında, dikkatinizi çekelim. Hangi iskonto oranında yaptıysanız o iskonto oranında kabul edebileceğini söyleyebilirsiniz. Eğer yüzde beş iskonto üzerinden yaptıysanız yüzde beş iskonto oranı üzerinden e, kabul edilebileceğini, yüzde on yaptıysanız yüzde on iskonto üzerinden kabul edilebileceğini e, söyleyebilirsiniz. E, yatırım projeleri net şimdiki değer yöntemiyle değerlenirken uygulanacak iskonto oranının belirlenmesinde çeşitli faktörler göz önünde bulundurulur. Bakın, bir takım faktörlerle iskonto oranlarını belirliyorsunuz. Kafadan e, rastgele iskonto oranlarını bel- belirlemiyorsunuz. Bu faktörlerin önemi işletmeye, işletmeden işletmeye değişmekle birlikte genel olarak iskonto oranının belirlenmesinde etkili olan faktörleri e, şu şekilde sıralarız. Birincisi, yatırım için gerek duyulan fonların maliyeti. Ha, burada ne yapıyoruz? Buradan e, bir takım dış paralar kullanabiliyoruz, krediler kullanabiliyoruz ya da başka ülkelerden e, borç alabiliyoruz ya da e, şirket ortaklarından e, borçlar alabiliyoruz. Şirket ortakları para veriyor. Bu fonların e, maliyetini dikkate alabiliyoruz. Yani eğer siz buraya bir şey yapmayıp bu parayı bankaya koymuş olsaydınız e, bankadan faiz geliri elde edecektiniz. E, faiz geliri elde etmekten vazgeçiyorsunuz. Öyleyse faiz geliri elde etmekten vazgeçtiğiniz e, değeri ne yapabilirsiniz? İskonto oranı olarak koyabilirsiniz. E, faiz neydi? Zaten belirsizlik vardı, risk vardı. Riskin üzerine elde edilen bir gelirdi. Öyleyse belirsizlik ve riskin karşısına bir iskonto yapıyorsunuz. O iskontoyu da buradaki e, bugünkü değerlere çevirerek e, bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla elde edilen paranın e, maliyeti, fonların maliyeti. İkincisi yatırımın taşıdığı risk.
Yatırım ne kadar riskli? E, ki tarım projeleri riskli projelerdir e, genelde. Çünkü biyolojik kökenli ürünler üretilmeyi biyolojik bir yapı e, e, gösterir. Tarım ürünlerinin tümünde ne vardır? E, biyolojik bir üretim vardır. Peki biyolojik üretim neye bağlıdır? İşte iklime bağlıdır. Hava koşullarının e, uygun olup olmamasına bağlıdır. Hava koşulları bazı zamanlarda e, uygun olabiliyor. Bazı zamanlarda uygun olmayabiliyor. Dolayısıyla hava koşullarının uygunluğuna bağlı olarak e, nedir? E, yatırımın yatırımı değerleme değerleyebilirsiniz. E, bu nedenle ekolojik koşullar e, son derece önemli. Çünkü biyolojik kökenli ürünler üretiyorsunuz. Ürettiğiniz biyolojik kökenli ürünler iklime bağlı. İklim e, değişken bir yapı arz ediyor. E, bugün Aralık ayındayız e, ve Aralık ayında yağış yok. Kasım ayında da bir defa yağış oldu. E, dolayısıyla bazı yerlerde, bazı kurak, kurak bölgelerde ekilmiş buğdaylar dahi çimlenmedi. Oysa ki bu zamanlarda ne olması gerekiyor? Ciddi bir yağışın, hatta karlı bir havanın olması gerekiyor. Ama ne yazık ki Türkiye geneline baktığınızda doğunun bazı bölgeleri hariç e, hiç kar yağışının olmadığını görebiliyorsunuz. Bu da tabii önemli bir buğday üretimi için mesela çok iyi bir yıl değil, iyi bir şey değil. Üçüncüsü, demek ki yatırımın taşıdığı risk. Öyleyse yatırımın taşıdığı risk de tarım ürünlerinde nedir? Riskli e, e, ürünlerdir. Üçüncüsü, ekonomide geçerli olan faiz oranları. E, bankaların verdiği faiz oranları da e, önemli. Bankalar bir faiz veriyor. Siz e, bir fon e, temin ettiğinizde o faizden ne olmuş oluyorsunuz? Vazgeçmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla alternatif maliyet aslına bakarsanız bankaların verdiği e, faiz olabiliyor. Hani bir şeyi yaparken bir şeyden vazgeçiyorsunuz ya, işte onun gibidir. E, vazgeçtiklerinizin, vazgeçtiğinizin aslında yaptığınız vazgeçtiğinizin maliyetidir. E, bunu, bunu da bu şekilde değer, yani maliyet, alternatif maliyet. Bu nedenle ekonomide geçerli faiz oranları, e, iskonto oranlarının belirlenmesinde de önemli bir e, faktör olabilir ki Türkiye'de yüzde on altıya e, çıktı. Yani siz de e, dinamik yöntemlerle projelerinizi değerlendirirken yüzde on beş e, iskontoyla değerleme yapabilirsiniz. Çünkü faiz oranları da hemen hemen aynı düzeydedir. Yıllık bazda. Bir diğer e, önemli faktör de benzer yatırımın, yatırımların karlılığı ve yatırımdan beklenen karlılık oranları da yine e, Projelerin e, değerlemesinde, yani iskonto oranlarının tespitinde önemli faktörlerden bir tanesi. E, siz e, elinizde bir fon var, e, bu para var ve de bir dükkan var. Bu dükkanda ne yapabilirsiniz? Dönercilik de yapabilirsiniz de börekçilik de yapabilirsiniz. Eğer döner yapıyorsanız börekten, börek yapıyorsanız dönercilikten ne yapıyorsunuz? Vazgeçiyorsunuz. Şimdi ikisinden birinden vazgeçtiğinize göre bunun e, karlılığı da sizin yapacağınız işin karlılığını ne yapar? Etkiler. Bunun gibi bir düşünmeniz gerekiyor. Birini yapıyorsanız birinden vazgeçiyorsunuz demektir. E, diğerinin daha karlı bir işse o zaman karlı bir işten vazgeçip daha az karlı bir iş yapıyorsunuz e, demektir. E, bir diğer e, konu da iskonto oranlarının belirlenmesinde bir diğeri de yatırım için tahsis edilen sermayenin fırsat maliyeti. Ha. Yani buraya varsayalım ki beş yüz bin liralık bir yatırım yapacaksanız, beş yüz bin liralık yatırımı oraya değil de başka bir yere yatırsanız e, ne olacak? Fırsat maliyeti ne olacak? Eğer o beş yüz bin lirayı e, varsayalım ki badem bahçesi değil de hayvancılığa yatırmış olsanız, hayvancılıktan ne kadar gelir elde edeceksiniz? Dolayısıyla e, badem bahçesinden elde edeceğiniz gelirden vazgeçip hayvancılık yaparak e, ne yapmış oluyorsunuz? Badem bahçesinden elde edeceğiniz kar e, hayvancılık faaliyetindeki fırsat maliyeti olmaktadır. Yani bunları da dikkate almanız gerekiyor. Fırsat maliyetini de dikkate almak gerekiyor. Demek ki iskonto oranlarının belirlenmesinde belirlenmesi son derece önem taşıyor. Özellikle dinamik yöntemlerle e, projelerin değerlemesini yapmak için e, iskonto oranlarını e, gerçekten ciddi bir şekilde analiz etmeli ve iskonto oranını neden bu oranda iskonto ettiğinizde ne yapmanız gerekiyor? Açıklamanız gerekiyor. Şimdi demek ki net şimdiki değer yöntemi son derece basit, kullanışlı e, bir yöntem. E, ne yapıyorsunuz? Yıllık gelirleriniz var. Bugünkü parayla yıllık gelirlerinizi hesap ettiniz. Varsayalım ki yirmi yıllık bir periyotta bütün gelirleri hesap ettiniz. yirmi yıllık periyotta bütün giderleri hesap ettiniz. Karları hesap ettiniz. Hepsinde kullanacağınız değer, kullanacağınız para bugünkü, şu andaki bir lira. Değerli arkadaşlar, yani gelecekteki bir lira değil, bugünkü para. Sonra bir iskonto oranıyla, iskonto hesabıyla ne yapıyorsunuz? bir bölü bir artı R üzeri N e, formülüyle. E, bunu ne yapıyorsunuz? E, iskonto oranını buluyorsunuz. R iskonto oranı. N de yıl. Bakın bir bölü Tekrar söylüyorum. bir bölü e, bir artı R üzeri N. R üzerine parantez içinde bir artı R. Şurada kocaman yazayım ki e, hata yapmayasınız. E, iskonto oranı diyorum. İskonto oranı. Yani ben kaç iskonto yapacaksam ona göre eşittir. Ya da iskonto oranına göre aa, indirgeme katsayısı diyeceğiz. Çünkü buradan bir katsayı bulacağız. bir bölü bir artı R üzeri N. Buradaki R iskonto oranı, N de yılı ifade ediyor. Bunu şu şekilde gösteriyorum. Evet. Buna göre iskonto oranını hesap ediyorsunuz. Ee, yıllık gelirler, iskonto oranları e, ve net bugünkü değer. Net bugünkü e, yıllık gelirler buluyorsunuz. E, yıllık giderler yanına iskonto oranı, net bugünkü değere göre giderleri buluyorsunuz. İkisini topluyorsunuz en sonunda. İkisini topluyorsunuz en altta. Aradaki gelir giderden fazla ise, pozitif bir farklılık söz konusuysa o zaman net şimdiki değer yöntemine göre diyorsunuz ki projemiz yüzde on iskonto oranına göre karlı bir projedir, uygulanabilir. Peki net bugünkü değer, net şimdiki değere göre bunun aa, avantajlı dezavantajlı yöntemleri nelerdir? Ee, bunların, bunları da verelim. Çünkü her değerin e, avantajlı ve e, dezavantajlı yöntemleri var. Net şimdiki değer yönteminin üstün yönleri, yatırım projelerinin değerlendirilmesinde paranın zaman değerinin hesaplanmasında göz önünde tuttuğu için önemli bir e, üstünlük taşımaktadır. İkincisi, net şimdiki değer yöntemindeki şimdiki değerin hesaplanmasında kullanılacak iskonto oranının tespiti büyük önem taşıyor. Bakın, iskonto oranı çok önemli. E, bu oranın düşük ya da yüksek saptanması yatırım projelerinin seçim kararını da etkiler. Çünkü e, aradaki fark, gelir gider arasındaki fark, e, eğer yüksek iskonto oranı korsanız e, negatif olabilir. Düşük iskonto oranı korsanız pozitif olabilir. Bu o, oranda önemli.
E, net şimdiki değer yönteminde tespit edilip kullanılan iskonto oranı ekonomik ömür boyunca yatırımdan sağlanacak tüm gelirlerde değişikliğe uğratılmaksızın kullanılır. Ancak iskonto haddinin tespitine etki eden kaynak maliyeti, karlılık oranı, ekonomideki faiz oranı gibi faktörler zaman içerisinde değişiklik göstereceğinden uzun bir zaman dilimi için tek bir iskonto haddi ile indirgeme işleminin yapılması bazı durumlarda doğru karar vermeyi engelleyebilir. E, zaman içinde ekonomide dalgalanmalar söz konusu. Ekonomideki dalgalanmalar da bunu ne yapacaktır? Kaynak maliyetini, karlılık oranlarını, birçok şeyi etkileyecektir. Bu da tabii e, zayıf yönlerden bir tanesidir. Net şimdiki yön, değer yöntemi yatırım projelerinin belirli bir iskonto haddi üzerinden bugünkü değerini en yüksek düzeye çıkarma amacını gütmektedir. E, dolayısıyla önceden belirlenmiş iskonto üzerinden net şimdiki değerinin e, en yüksek düzeyde kılınması çoğu zaman projenin e, seçilebileceğini ifade etmez. Yani doğru e, efendim işte bak pozitif kar, şu kadar iskonto oranında bile pozitif çıkıyorsa bu proje çok iyi bir projedir falan demek e, her zaman doğru olmayabiliyor. Devam edeceğiz.